Evet YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün millet sizlere bir video yapayım dedim. Gençliğime neyi tavsiye ederdim? on dört yaşında bodybuilding'e, fitness'a başlamış Mete Baturay Çebi karşımda olsa, come here bro, <laughs> genç adam gel buraya. Ona şunları tavsiye ederdim. Bu spora başlayanlar iyi dinlesin. Bakın arkadaşlar, ben neredeyse yüz kiloluk bir adamım. Ölçülerim belli. yirmi bir yaşındayım. Şimdi hiçbir zaman kibir, büyüklenme, ego, bu tarz şeyleri hiçbir zaman sevmem, sevmedim de zaten bu tarz şeylerin hasmı Allah'tır Celle Celaluhu. Bizler basit kullarız. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten reel olarak değerlendirdiğimde şu zamana kadar yedi yıllık, belki sekiz yıllık, ne kadar oldu tam bilmiyorum. on dört yirmi bir işte. Bir yedi yıl oluyor işte, yedi buçuk öyle gidiyor. Bu kadar zaman içinde gerçekten iyi bir kütleye ulaştım. İyi bir mücadele verdiğimi düşünüyorum. İyi ölçülere ulaştım doğal olarak elhamdülillah. Ama şöyle, şimdi bu videoyu dinleyenler, genç adamlar iyi dinleyin. Kendime neyi öğütlerdim, neyi yapmamı, neyi yapmamamı söylerdim. Evet, başlayalım bismillah deyip arkadaşlar şöyle. Genç Baturay karşımda olsa ona derdim ki çok ağır kilolarla çalışıyorsun. Ağır kilolarla çalışmak hiçbir şey değil. Ağır kilodan kastım ne? Gençken arkadaşlar anlamıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki onu basayım, artistik yapayım, şunu yapayım. seksen kilo shoulder press'lere girerdik. Yani demek istediğimi anlıyor musunuz? Gerek yok. Bu kasınızı tamam büyütür ama bir yere kadar arkadaşlar. Omurga sağlığı çok önemli. Bugün çekiyoruz. Çekecekler, çekiyorlar. Herkes çeker. Vücudun bir limiti vardır millet. Rambolar, iyi dinleyin. Vücudun bir limiti vardır. Çok fazla yormayacaksınız vücudu. Her zaman beni biliyorsunuz. Fit, sağlıklı ve güçlü vücut taraftarıyım. Hiçbir zaman bodybuilder olmak istemedim. Hiçbir zaman powerlifter olmak istemedim. Gerçek bir erkek gibi görünmek istediğim için her zaman, gerçekten güçlü olmak istediğim için böyle oldum. Ve böyle olmak da istiyorum ömrümün sonuna kadar. Ama hiçbir zaman elli santim kolum olsun, şu kadar genişliğim olsun, onu bunu yapayım kafasında olmadım. Evet. Ve uygun kilolarla çalışmak. Bu çok önemli. Çünkü fazla kilolarla çalışırsanız ileride bel fıtığı olabilirsiniz. Bel ağrıları çekebilirsiniz. Bugün biz bunların ceremesini çekiyoruz. Çok mu sıkıntı? Değil ama yine de çekiyorsunuz arkadaşlar. Gerek yok. O yüzden Rambolar, benim size tavsiyem çok ağır kilolara girmeyin. Uygun kilolarla kasınızı hissederek, güzel yedirerek Güzel bir idman yapın. Kendinizi çok yormayın. Fit vücudu hedefleyin. Kaslarınızı güzel yakın. Ne çok hafif kiloyla çalışın, ne çok ağırla. İdeal orta kiloyla çalışın, kaslarınızı güzel yakın. Bu ilk tavsiyem. Ağır kilo girme, sağlığını düşün. Bugün değil, şimdi değil, yarın değil ama üç gün sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra sıkıntısını görürsün. Evet. Gelelim diğer tavsiyelere. Evet. Arkadaşlar, her zaman doğal olarak bu sporu yapın lütfen. Gerçekten hayatını buna adamış olan bodybuilderlar hariç, gerçekten bu işi meslek olarak yapmak isteyen, ek bir geliri olan, onun yanında bu işi yapan, parası bu işi ömrünün sonuna kadar yetecek olan insanlar hariç, sakın ama sakın ilaç vesaire, peptit, o bu şu tarzı şeylere asla ve asla bulaşmayın kardeşlerim. Sağlığınızdan olmayın. Dünyanın en büyük nimeti sağlıktır. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Sağlık her daim vazgeçilmezimiz. Ömrümüzün sonuna kadar lazım. O yüzden sakın ama sakın böyle şeylere bulaşmayın. Bakın ben yaptım. Gördünüz, hepiniz buna şahitsiniz. yirmi bir yaşındayım. Kol ölçüm kırk yedi santim, kırk sekiz santim. Buna doğal olarak ulaştım. Evet, belki yüzde yedi yağ oranıyla ulaşmadım. Belki yüzde on iki yağ oranıyla, yüzde on üçle ulaştım ama ulaştım. Bu yapılabiliyor arkadaşlar. Bu sadece genetikle ilgili değil. Azim, istikrar ve kararlılık. yedi buçuk, yedi senedir durmadan çalışan bir manyağım ben. Durmadan çalışıyorum arkadaşlar. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Bu işler sabır, azim, emektir. Güzel insanlar. İlaç sadece sürenizi kısaltır. Ama hayatta ne kadar hızla yükselirseniz o kadar hızla düşersiniz güzel kardeşlerim. O yüzden yapmayın. Sabret ya. Ya benim gibi olmak var. Niye? Ben üç yüz altmış beş gün altı saat, artık bir yıl ne kadar ediyor? Yani üç yüz altmış beş gün altı saat mi yedi saat mi öyle bir şeydi. Ben tişörtü giydiğimde her zaman aynı kütleyle dolaşırım. Ama steroid vuran adam altı ay kaslı dolaşıyorsa dört ay kapşonlu giyip böyle kapalı gezmek zorunda kalıyor. Çünkü vücudu östrojen salgılamış, ilacı bırakmış, toparlanma evresinde. Yapmayın güzel dostlar. Bak çok tanıdığım abim vardı ya. Böyle elli santim kollar vardı, kafanız kadar böyle kocaman. bir doksan boylar. Ne oldu? İlacı bıraktıklarında küçücük olduklarını gördüm. Ben gördüm ya. Normal insan koluna dönüyor ya kolları. Ben bunu gördüm. Bir de benim, benim gibi olmak var. Ben hep aynıyım.
Ya kırk santim kolun olsun ama hep aynı olsun. Nasıl diyeyim? O zaten zamanla artacak. Sonra bakacaksın ikinci yıl kırk iki santim olmuş. Üçüncü yıl bakıyorsun kırk üç. Dördüncü yıl biraz daha yavaş gelişmiş ama kırk dört, kırk beş böyle sağlam vücut ölçülerine sahip olacaksınız zaten istediğinizde. Bu sizi doyuracak zaten. Bunun aşırısı iyi değil. Her zaman fit vücut, yakışıklı böyle boylu poslu güzel fit vücutlar her zaman daha çok tutulur. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden bodybuilder işine kafayı takmayın. O videolarda gördüğünüz çoğu adamların vücudu kuru diye kameralarda çok iri çıkıyorlar. Yanlarına gitseniz zaten o kadar iri olmadıklarını göreceksiniz. Şu sosyal medyadaki yanlış anlamayın. Sakın yanlış anlamayın. Şu sosyal medyadaki çoğu vücut geliştirmeciyle yan yana gelsem çoğu yanımda küçük kalır. Yani bunu bir şey olarak söylemiyorum. Bakın benim şu anda yağ oranım yüksektir. Mesela yüzde on dört civarıdır, yüzde on beştir belki. yüz kiloya çıktım ama benim ölçülerimle, doğal olarak ulaştığım ölçülerle, ilaçlı olarak bunlara ulaşan insanları yan yana koysak, gelip poz versek birçoğunun yanında iri kalırım, birçoğu yanında ufak kalır. Bazılarıyla aynı vücut kütlemiz olur ama onların tabii yağ oranları daha düşük. Çünkü bu işi daha profesyonelce yapıyorlar. Ben de her zaman profesyonelce yaptım ama hiçbir zaman ilaçlara, onlara bunlara bulaşmadım. O yüzden sağlık, sağlık, sağlık. Şimdi ödemeyecekler beş yıl sonra. kırk yaşında çok mutluyken, elli yaşında çok iyi bir hayat sürerken pat doktora gidecek bir gün. Doktor diyecek ki ya aort damarın genişlemiş, işte o tıkanmış, karaciğer şöyle bir sıkıntı çıkmış. Niye? Çünkü bir şeylerin bedelini her zaman ödersiniz güzel kardeşlerim. O yüzden bulaşmayın böyle şeylere. Hep fit olun, hep sağlıklı olun. Ya böylesi daha zevkli. Kolay olan zevkli değil ya, zor olan zevkli ve daha kalıcı. O yüzden dinleyin beni. Şu kardeşinizi veya abinizi, bulaşmayın ilaç işlerine. Bir gün ben bulaşırsam, ben kullanırsam ben size söylerim. Ama asla Rabbim korusun hiçbir zaman bulaşmak istemem. Sporcu olarak da böyle hilelere başvurmak olmaz. Hepinizin tabii vücudundaki testosteron miktarları farklı. Vücudunuzun kas kütlesi tutma oranları farklı. Ancak yine de böyle şeylere bulaşmayın. Evet. Baturay'a başka ne tavsiye ederdim? Ee, her zaman e, kendimi örnek olarak küçükken Jeff Seid'i almıştım. İyi ki de onu almışım. Jeff Seid arkadaşlar çok e, bu sporda hani güzel, başarılı bir sporcu ama gördünüz. Yıllar boyunca bu adamın ben doğal olduğuna inandım ve doğal bir insandı. Hala da doğal olduğuna inanıyorum ki öyledir de. Çünkü Yıllar boyunca kütlesinde hiçbir artış olmadı. Hiçbir değişim olmadı. bir kilo, iki kilo oynadı, üç kilo oynadı, dört kilo, en fazla dört beş kilo. Demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Diğer yanındaki bütün fitness modeller şimdi canavar gibi oldu. Ama göreceksiniz Jeff Seid'in vücudu sonuna kadar böyle gidiyor. Ve ben kendime gerçekten doğru bir adam örnek almışım. Fit, parçalı ama güzel, dolu bir vücudu var. Ee, doksan üç kilolarda. Ee, fit bir vücudu var. Yani size demek istediğim arkadaşlar, örneklerinizi iyi seçin. Mesela değişik adamlar var piyasada. Andre Diu var. Mesela çok patladı çocuk, çok irileşti. İncecikti, e, birden kalıp aldık. Ama bunun bedelini ödeyecek. Herkes ödeyecek. Bazı insanlar vardır arkadaşlar. Derler ki on yıl kral gibi yaşayayım, gerisi önemli değil. Bu insanlara saygı duyuyorum her zaman. Cesur bir yapıları var. Gerçekten. Her zaman ben de bu kafada oldum. Ancak arkadaşlar öyle olmuyor. Sağlık çok önemli. İleride bunu anlarsınız. Ya düşün ki her şeyi yapmışsın. Kariyer tamam, her şey tamam. Evlendin, çocuk var. Tam çocuklar ufak, büyüteceksin onları. Doktor diyor ki şöyle bir sıkıntın var. Şöyle bir sıkıntı var. Bunları düşünün. İleriki hayatınızı düşünün. Sağlıklı spor yapın. Sağlıklı beslenin. Baturay'a tavsiyem çok şekerli yememesi olurdu. Çok tuzlu yememesi olurdu. Biz anlamıyoruz arkadaşlar. Mesela yemeklere çok tuz katıyoruz, çok şekerliyoruz. Böbreklerimizi yoruyoruz. Bu da bir ayrı bir dert. Vücut bir limitlerini kapatmaması lazım. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat etmek lazım. Çok şekerli, çok tuzlu yememek. Haftada bir gün ayırın kendinize. Gidin o gün tatlınızı yiyin. İşte tuzunuzu güzel ayarlayın. Hayatı dolu dolu yaşayın, güzel yaşayın. Tavsiyelerim bunlar olurdu arkadaşlar. Onun dışında her zaman daha çok çalışmak, daha çok azimli olmak her zaman güzeldir. Bunlar her zaman aynıdır. Diyeceklerim bunlar. Sağlıklı olun, güzel olun, sonuna kadar gidin gençler. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları sorun. Her türlü cevaplarız, konuşuruz, tartışırız kardeşlerim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.